Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün ne yapıyoruz Zeynoş?
Kargo açıyoruz.
Bugün Zeynoş ile kargo açılımı. Al Zeynoş kargonu, burada kocaman bir kutu var.
Evet.
Tamam mı? İçinde ne var merak ediyoruz. Açar mısın?
Evet.
İstersen yardımcı olayım sana.
Yardımcı ol.
Dur açıyorum. Evet arkadaşlar, Zeynoş açamadı. Ben yardımcı oldum. Poşetini açtım. Çıkar bakalım.
Tamam.
Ne vardır içinde sence Zeynoş? Zeynoş açtı bile ya.
Ayakkabı.
Aç bakalım, göster bakalım.
Bu.
Aa, çok güzel bir ayakkabı.
Ay ben böyle ayakkabı sevmedim.
Beğenmedin mi? Ay çok üzüldüm ya.
Ama bak bu ne? Aa, bak.
Aa, o içinden çıktı, evet. Bakayım be, bakayım be. Bak pembiş pembiş. Tam sana göre aslında Zeynoş.
Anne oradaki de vardı.
Evet o ayrı. Daha önce de almıştık. Bu ikincisi. Çok güzel değil mi Zeynoş?
İkincisi. Evet.
Beğendin mi sen?
Beğendim.
Sonradan beğendin sanki değil mi? Başta bir...
Anne ayakkabı göstereyim orada.
Hayır anneciğim, onu daha önceden göstermiştik zaten. Sen nasıl bir şey bekliyordun Zeynoş? Niye hayal kırıklığı yaşadın?
Anne giyeyim. Anne giyeyim bunu.
Ha, giyecek misin?
Anne bir.
Hadi giy bakalım. Ha, abin çağırıyor. Hadi arkadaşlarımıza hoşça kal yapalım. Gel. Arkadaşlar hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Mutluyum. Bye bye.